Ne oldu ya? Ağzıma sinek girdi bunu ya. Uf. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Uğur. Bildiğiniz gibi en son Almanya Calais'e gelmiştiydim. Garajımın önündeyim şöyle gördüğünüz gibi. Makinehanemdeyim. Gördüğünüz gibi. Daha çatıya pencere bile bulamadık yani. Çatı şu anda boş. Kiremit falan hiçbir şey yok. Böyle gördüğünüz gibi yağın pasın kirin içinde yatıyorum şöyle koltukta. Koltukta zaten doksanların koltuğu görüyorsunuz. Yani fakiriz kardeşim demeyi çok isterdim ama cepte dolu. Cebimiz eurolar dolu. Ama daha bozdurmadım. Yani arkadaşlar en son bildiğiniz gibi Tofaş'la Yavuz'la birlikte Calais'e gelmiştiydim. Yavuz tabi arkada o, o sıra o sıra yattığından ben araba kullanmıştıydım. Tabi Yavuz da uykusunu aldığından o ben uyurken gitmiş işte e, bir tane tır almış şöyle gördüğünüz gibi. Renault Premium şöyle gördüğünüz gibi. Kron dorsesi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Plakada yine Alman plakası. Alaman. Öyle. Gördüğünüz gibi Yavuz da yeni bir tır almış. Ben uyurken. İşte Uğur ben yeni tır aldım. Ama şu anda çok uykum var işte. O yüzden tırı sen yükünü bırakma yerine götür falan dedi. Ben de iyi tamam dedim. Yine bir iki saat üç saat uyudum. Ondan sonra geldi park etti. Kendisi gitti bilmem bir yere. Tırla ilgili başka bir şeyler yapacakmış. Ben de uy uyu uyuyorum işte. Uyuduydum yine. Ondan sonra uyandım. Geldim. O şekilde. Şimdi Yavuz'un tırına doğru şöyle binelim. Ayrıca arkadaşlar e, sizlere bir ayrıntı da söylemek istiyorum. Ama önce bir tıra binelim. Şöyle. Ya bismillah. Ne de bindik şöyle, ekmek parası spek böyle. Gördüğünüz gibi. İçi boş bir Renault Premium arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar o ayrıntıyı bahsedeyim. Normalde ben E T S iki crack yani korsan oynuyordum. Ee, ondan sonra E T S iki indirime girmiş, kırk lira olmuş. Artı D L C'leri falan da indirime girmiş. Ondan sonra ben de e, aldım oyunu. Şu anda gördüğünüz gibi konvoylar var mesela. Bakın şu anda işte oturumlar alınıyor falan diyor. Mesela şu adamın şeyine falan girebiliyoruz. İleri seviye filtreleri diyor. Ee, işte modlu oturumlar desem bakalım hangisi olacak. İşte böyle yani bir sürü böyle e, oda kurup da şey yapabiliyorsunuz. Artı e, Truckers M P diye bir bunun şeyi var. Ondan da olu-, olunuyor. Yani oyunu şu anda iki kişi oynayabiliyorum. Öyle. Ama arkadaşım yok. Nescafe bile üçü bir arada ama ben hala yalnızım.
Evet, şöyle bir marşımıza bir basalım şöyle. Şöyle elektriğimizi bir verelim hele. Şöyle camımızı bir açalım şöyle. Böyle camımız açılsın efendim. Camı açtık. Şimdi tırımıza bir marş basalım şöyle bir. Şöyle Allah şöyle. Ya bismillah. Evet, güzel bir şekilde çalıştı tırımız. Gördüğünüz gibi Yavuz'un tırı. Şöyle camı bir kapatalım. Böyle gördüğünüz gibi şimdi imdatımızı saldık. Vitesimizi bire verdik şöyle. Tırımızı kaldıralım. Şöyle gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Yük ağırmış, o yüzden kalkmıyor. Ben şimdi şuradan bir sola doğru bir döneyim. Şöyle dönelim bakalım. Şöyle gidiyoruz bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Almanya'dan bir çıkalım Allah'ın izniyle. Şöyle bir gidelim. Yavuz yükü nereye aldıysa artık navigasyon götürüyor bizi. Gideceğiz bakalım. Böyle şuradan sağa doğru bir döneceğiz. Calais'ten çıkıyoruz. Hop şöyle bir dönelim. Şöyle gidiyoruz bakalım. Evet. Artık Duisburg Calais yolunda falan tır kullanabileceğiz arkadaşlar. Schwarzmüller dorsesi de aldım. Yani alacağım. Bir sonraki bölüm kendi tırımı alacağım. Öyle. Şu anda Yavuz'un tırını kullanıyoruz. Şöyle gidiyoruz bakalım. Şuradan bir sola, ileriden sola döneceğim. İleride de zaten lambalar var. Ben en iyisi kendimi sola atayım. Şöyle. Ulan sen gibi lambayı çekeceğime gelir el frenini çekerim. Yüreğim yanacağına lastiklerim yansın. Bu nasıl bir lambaymış ya. Yemin ediyorum böyle bir ram-, lamba yok ya. Lamba benimle oyun oynuyor ya. Şuradan şimdi sola doğru döneceğiz.
Şöyle. Şuradan hemen bir dönelim. Hop Mercedes'ci dur. Ben döndüm. Öyle hemen gidelim. Evet, otobandan çıktık artık. Şimdi artık düz yola doğru gireceğim. Da yolu bekliyorlar. Evet, bekleyelim bakalım. Yol ne zaman açılırsa artık. Kime niyet kime kısmet. Açıldı yol. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle bir gidelim hemen. Şuradan hemen bir sinyalimizi verelim. Şöyle dönelim arkadaşlar. Şöyle öndeki tırcıyı sollayacağım ben zaten sonra. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Evet, tırımız bu şekilde gördüğünüz gibi fakir spek. Bu arada ileriden sağdan gidince Duisburg'a gidiyor. Duisburg'un yolda multi, multiplayer'da çok tehlikeli bir yol. Her neyse ben laf daha fazla uzatmayayım. Şöyle şu tırcıyı bir sol-, sollayalım. Şu adamı bir sollayacağım. Şu arabacı bir geçsin. Hadi lan sola da. Ha, adam sinyal açıyorum diye bana şey veriyor. Şu tırcıyı bir sollayayım dur. Öyle gidiyoruz bakalım. Lan bir gaz kes gaz. Araba solluyorum görmüyor musun? <laughs> Allah Allah. Bas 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 adamı bir geçeyim ya. Böyle hemen bir geçelim onun şeridine. Burada hız sınırı doksanmış. Ben yüze kadar çıktım adam sollayabilmek için. Biraz retarder çekeyim. Retarderi varmış tırın. Yavuz en azından iyi tır almış. Şöyle hız sabitleyicisini de açayım. Kendisi gitsin. Evet arkadaşlar, o zaman müzikli ve hızlandırılmış bir videoyla da karşınızda olurum. Hadi o zaman bay bay.
Uh, evet arkadaşlar, firmanın olduğu yere doğru geldik yavaştan. Böyle döneceğim. Heh. Şimdi firmanın olduğu yere doğru geldik. Yavuz'un tırını da oraya bırakacağım. Yavuz artık Tofaş'ıyla alır gider. Öyle. Az kaldı, on altı kilometremiz kaldı. Burada sollama yasağı var. Düz çizgi oldu yol. Bu şekilde evet. Şöyle gördüğünüz gibi Brüksel'e doğru geliyoruz. Hatta az kaldı. Şöyle şurada hemen bir retarder çekelim. İleriden sağa döneceğiz. Böyle kırmızı yandı bize. Geçsinler. Evet. Brüks-, Brüksel'e doğru geliyoruz. Bakalım bize yeşil yandı mı? Evet, şimdi yandı. Şöyle bakalım durmuşlar mı? Duruyorlar. Şöyle dönelim. Genişten alarak döndüm. Dorse uzun olduğundan. İleriden sağa doğru döneceğiz. Hadi ilerle oğlum. Bakalım K'yle kornası var mı? Yokmuş. Her neyse şöyle bir dönelim. Buradan da sağa döneceğiz. Yani sağ diyorum, sol. Şöyle. Evet, şimdi şuradan bir şöyle bir dönelim. Ardından şöyle dorsemizi bir park edelim. Böyle bakalım aynamızdan. Böyle.
Geliyoruz bakalım geri geri. Şöyle bir dönelim. Dur, fazla dardan oldu. Şöyle bir tırımızı bir şöyle bir yapalım. Kafamızı bir çıkartalım şöyle. Şöyle bir hemen bir geri geri bir yanaşalım. Şöyle gördüğünüz gibi geri geri rampaya doğru dorsemizi yanaştırdık. Dur, hop. Bir ileri alalım. Şöyle, evet. Şimdi bir geriye doğru bir verelim. Şöyle gel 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 gel. Heh. Şöyle, evet. Tamamdır. Şimdi yükümüzü boşaltalım. Evet. Tabi Steam hesabı olduğundan hemen şimdi şeyleri falan oluyor. Paraya mı ihtiyacınız var? Bize şey olalım falan diyor. Her neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.